Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Knight Online oyununda oyuna ara verip de yeniden başlayan arkadaşlar veya hiç başlamamış sıfırdan başlayacak arkadaşlar genelde şöyle bir soru soruyor bana. Özellikle yorumlarda ve oyun içinde çokça soran var. Hani başlarken hangi premiumu almalıyım? Hangisi daha iyi? Veya oyunu oynarken premium paramı çıkartabiliyor muyum? Atıyorum iki yüz elli liraya bir premium aldıysam bunu oyunun premiumu bitene kadar bir ay içerisinde çıkartma imkanım var mı gibi çokça soru geliyor. İlk olarak hangi premiumu seçmesi konusunda bilmeyen arkadaşlara tavsiyede bulunacağım, öneride bulunacağım. Kendi deneyimlerim sonucunda ben bunu, e, sizlere aktaracağım arkadaşlar. Eğer ki farklı düşüncede, farklı, e, bilgilere sahip olan arkadaşlar varsa da yorumda yazabilirler ki en azından bu, e, kafası karışık arkadaşlar bu videoyu izlerken o yorumlara da illaki göz atacaklardır. Oradan da ufak tefek bilgi sahibi olurlar. Şimdi arkadaşlar premium konusuna gelirsek eğer ki premiumu sizin tamamen bütçenizle alakalı esasen ama oyunu nasıl oynayacağınızla da alakalı. En önemli kısım bu bence. Çünkü oyunu oynama süreniz, oyunu oynama tarzınız alacağınız premiumla alakalıdır. Çünkü siz farm yapıyorsanız, sürekli farmdaysanız D C premium kullanmanız gerekiyor. Eğer ki günde bir saat iki saat boş kaldığım zamanlarda oynayacağım, yani senin gibi benim oynadığım gibi oynayacağım diyorsanız, e, buna göre bir premium gerekli. Ben sürekli P K'ya çıkacağım diyorsanız da yine buna göre premium. Sürekli P K oynamayı düşünüyorsanız, çarınız varsa kesinlikle zaten var premium almalısınız. Eğer ki özelliklerini bilmiyorsanız yine yazarsanız Google'da ya size söyleyecektir. Var Premium'da skill sıfırlama ücretsiz olduğu için dilediğiniz zaman örnek varıyorsanız atak varıyor'a dönebilirsiniz. Dilediğinizde Berserk'e, dilediğinizde keyfe keder yetmişe. Yani her seferinde para vermezsiniz skill sıfırlamaya ve P K sırasında artı fazla N P alırsınız. Bunlar avantajlarınız. Yine, e, farm yapacağınızda zaten D C Premium dedik ama ben sadece keyfe kadar takılacağım diyorsanız kesinlikle ve kesinlikle iki seçeneğiniz var arkadaşlar. Birisi Bronze Premium, fiyat olarak en düşüğü. İkincisi ise Gold Premium. Gold Premium Bronze Pre'nin iki buçuk katı, üç katına yakın. Ama artısı ne, eksisi ne, buna bakalım. Önce şuradan fiyatını göstereyim. E, Vatan Game sponsorum bu arada, açıklamadaki linkten sponsor davet linkim var. Oradan üye değilseniz, üye olursanız bana da destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdi otuz günlük Bronze Premium şu an bugünkü fiyatıyla, şuradan tarihi de göstereyim ben size. Tekrar açayım şöyle gelsin. Bugün ayın dokuzu, on birinci ayın dokuzu iki bin yirmi birin bugünkü fiyatı seksen yedi lira otuz kuruş. Bronze Premium'un otuz günlüğü. Tabi bu hani günden güne değişebilir. Aylık, haftalık, saatlik bile değişebilir. Çünkü neden? Bu olay Knight Online'ın dışında gelişen bir olay. Yani Knight'ın derken Knight Online Entity Game tarafından Türkiye'de bize yayıncılığı yapılıp Hani aracı firma diyebiliriz. E, diğer türlü oyunun esas yapımcısı M-Game Kore'de olduğu için premiumları dolar üzerinden satıyor arkadaşlar. Dolayısıyla dolar üzerinden satıldığı için de T L'ye çevrildiği zaman hani ülkemizde dolar ne kadar yükselirse e, premiumun fiyatı da ona göre artıyor. Olur da bu videoyu izlediğiniz tarihte dolar düşmüş olursa o zaman seksen yedi lira değil de belki elli olur, belki altmış olur, belki daha da artar, yüz on yüz yirmi olur, bunu bilemeyiz. Ama şu anki fiyatıyla en uygun premium bu. Bunun ikinci sırasında Gold Premium var. Bana gelen sorular doğrultusunda ve benim oynadığımı görerek soran arkadaşlar için bu iki premium arasında benim tavsiyem direkt size Gold Premium olacaktır. Çünkü neden? Gold Premium aldığınızda size bir trina verecek. Bronzda hiçbir şey yok. Bronz aldığınızda seksen yedi lirayı verirsiniz. Sadece otuz gün oyuna premiumlu olduğunuz için hani yoğun saatlerde dahi rahatça tek tıkla girme avantajı elde edersiniz. Ama doğrulama kodu dediğimiz bu oyuna girişte veya oyunu oynarken ara ara gelen doğrulama kodu Bronz Premium'da gene gelmeye devam edeceği için sıkıntı olabilir. Çünkü tam atıyorum J R'desinizdir, P K'dasınızdır. E, o anda bir doğrulama geliverir adamın önündeyken sıkıntı yaşarsınız. O yüzden Gold'u öneriyorum. Gold'u aldığınızda fiyat evet yüksek görünürde ama Gold'un içinden gelecek olan Trina'sı ve ekstra sekiz yüz bonus endpoint'i size zaten iki Trina demek oluyor kısaca. iki Trina'yı pazarda şu an sattığınız zaman e, seksen civarı buying'i var bugünkü fiyatı gene. Hani doksana satsanız yüz seksen M iki tane Trina'nın fiyatı yapıyor arkadaşlar. Siz buna iki G B derseniz yuvarlak hesap, onu da şuradan hemen kıyaslayalım. Bir bakalım. Abi G B fiyatı şu an ne kadarmış Diyez'de? Diyez'de G B'yi bizden alışı Vatan Game'in şu anki fiyatta yetmiş dört lira altmış kuruş. Yani yetmiş beş desek yuvarlak hesap iki G B isteye sattığımız anda yüz elli T L para geçecek elimize. üç gün sonra geri alacağız bunu. Neden üç gün sonra? Premium'u kırdıktan sonra, Trina geldikten sonra üç gün sonra satabiliyorsunuz. Yani yüz elliyi geri aldığımız zaman ne oluyor? Tekrar premium fiyatına bir bakalım. Yanlış bilgi vermeyeyim. yüz elli lirayı aldıktan sonra zaten doksan üç lira kalıyor geriye. Yani bir altı lira fazlasına Gold Premium'u almış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden hangi premium konusunda kararsızsanız benim tavsiyem Gold Premium'dur. Bunda doğrulama kodu gelmez. Yani oyuna girdikten sonra e, oynarken gelmez. Server seçiminde direkt girişte gelmez. Hani normal bir D C Premium'la oynuyormuş gibi olursunuz. Drop oranında kıyası soruyorsanız, eğer farmcı değilseniz zaten başta belirttim. Ben gibi oynuyorsanız Draki'ye girdiğinizde aman aman uçuk bir drop farkı yok D C ile Gold'un veya e, gittiğinizde bir saatlik J R etkinliğinde hani kutu zaten partiyle alakalı bir şey ama sizin direkt etki oranınız olmadığı için yine bozan bir şey değil. Kendiniz gidip yarım saat on dakika bir yerde ufak tefek mob kesiyorsanız bunun için de D C Pre'ye gerek yok. Gold Pre en ideali soran arkadaşlar için. Parasını çıkarma kısmına gelirsek arkadaşlar, zaten hani Gold Premium'u aldığınızda bronz parasına geliyorsunuz. Doğrulama kodundan kurtarıyorsunuz kendinizi. Bu bir avantajdı. Gelelim para kurtarma kısmına. Burada kağıda ben şöyle liste çıkardım.
Bu listede arkadaşlar e, kağıdı da ne kadar gördünüz bilmiyorum ama ışık çok olmadığı için. E, şöyle etkinlikleri sıraladım. Oyunu çok oynamaya zamanı olmayan, yani kendimden pay biçtim. Benim günlük işten güçten fırsat bulduğum, oynadığım kadarıyla bu hesabı yaptım. J R'ye günde iki kere açılır J R. Bir sabah yedi kırkta, sıfır yedi kırkta, bir de akşam girdiğimiz yirmi iki kırkta olan var. yirmi iki kırktakine giriş hesabı yaptım sadece. Yani sabah yine e, gerek işinden gerek erken kalkmayan olabilir, gerek okulu olan olabilir. Herkes girmeyebilir diyerekten sadece akşam J R'sini hesap ettim. Şunu bir düzelteyim bu arada. Abi sadece akşam J R'sinde on beş bin yazdım. Bir ay boyunca premium otuz gün olduğu için otuz günden hesap ettim. otuz gün girdiniz, yarısını kazandınız ki ben Diyez'de otuz günde genelde yirmi yirmi beş rahat kazanıyorum. Bu şöyle de bir şey. Girdiğiniz oynadığınız sunucuya göre bu değişir. J R'ler, etkinlikler. Hani J R'ye bazı sunucuda açıldığı anda direkt tıklarsın. Bazısında mesela Destan'da en son J R on bir kırkta açılıyor. on kırkta pardon akşam. on kırkta hemen tıklamazlar. on kırk üç, on kırk dört, kırk beş oralarda tıklarlar karuslar için. Humanlar hemen tıklar orada. Yani böyle değişkenlikler var. Bunları da server'a başladığınızda bir hafta içinde çözersiniz zaten. Yani otuz günün on beşinde win yaptığımız zaman gelen diyez hesabı yapıyorum. Size otuz tane silver gem olacak. altmış M diyez de direkt cebinize girer. Bu bir kar. Sonrasında F T'lere otuz gün boyunca girdiniz. F T zaten ekip işi olduğu için mavi kutuyu büyük oranda alırsınız. Burada özellikle diyezde çok rahat alınıyor. Meleyseniz dahi. Ee, onun haricinde en kötü yeşil alırsınız ama mavi kutu çoğunlukla alıyorsunuz. Bunda yine yirmi kere kazandığınızı, yani yirmi kere girebildiğinizi hesap ediyorum bir ayda. on gün giremediğinizi hesap ediyorum. yirmi kereden direkt yirmi tane mavi kutu aldığınızda altına on tane de ek gelen Forgotten Temple coinlerden alacaksınız. Bu da size yirmi beş diyelim biz bunu. Yeşil meşil geldiğinde hesap edersek yirmi beş tane kutuda size otuz M gibi bir para yapıyor arkadaşlar. doksan M bir G B'yi sadece iki etkinlikten aldınız ve hiçbir ek zamana gerek duymadan J R on on beş dakikada bitiyor ortalama. E, diğer türlü, e, F T'de zaten yarım saat kadar sürüyor. Bu ikisinden bir G B'yi cebe koydunuz. Bunun yanı sıra B D V'ye eğer ki çarınız seksen level altı ise ya da değilse yan çarla yaparsınız. Her gün, e, yani üç kere açılmasına rağmen bir kez girdiğimizi gene hesap edersek ortalama on beş win aldım bunu da. Hani yarısını kaybettiniz. B D V'de biraz P K muhabbet döndüğü için şans işi biraz da. on beş kırmızı kutunuz pot olmasa bile repair masrafınızı çıkartır. Onu hesaba o şekilde kattım. Onun haricinde kaoslara girerseniz yirmi kere de oradan kırmızı kutu aldığınızı hesap ettim. Yani bir ayda bir kere girdiğinizi hesap ediyorum gene. Bunu da gene repair'e çıkıyorum. Hani burada sonuçta potla repair masrafı da olduğu için diğerlerini direkt premium parasına hesap edeceğim.
Bunun sonrasında arkadaşlar otuz gün boyunca Draki'ye kesinlikle her gün girmeniz gerekiyor. Yani her gün kesinlikle derken işin olduğunda girmeyebilirsin ama her gün bir çarınla en az üç kez girmek kaydıyla yapabiliyorsan yan çarlarınla üç çar dört çar her gün üçer tur Draki'ye de girmen gerekiyor. Bir çar bile girsen kullanacağın potları büyük ölçüde Draki'den toplarsın. H P M P Recovery ile varıyorsan özellikle e, pot içmeden beşe üçe kadar çıkabiliyorsun. Çok rahat. Çok hani itemin olmasa bile bunu yapabiliyorsun. E bunun yanı sıra Draki'den gelecek Weapon Breaker'lar var. Draki'den gelecek ekstra Superior Box şansını atarsa hani bir, iki, üç artık bazen hiç atmıyor, bazen üç atabiliyor. Değişik bir durum. Hani bunun da artısı var. Ortalamayı aldığım zaman bir buçuk G B ile iki G B arkadaşlar totalde Draki'yi de işin içine girdiğimiz zaman size geri getirisi oluyor oyunun. Sadece etkinliklerle, yani günde toplasanız iki saat bir zaman ayırmış gibi bir şey olacaksınız. E, iki saatte oynadığınız premium bedavaya fazlasıyla geliyor. Neden fazlasıyla geliyor? iki G B'yi aldığınız anda cebinize bir G B zaten direkt en düşüğünden hesap ettiğimizde bu arada bu. E, B D V ve F T ve J R'den geldi. Onun haricinde U T C'yi saymadım bakın. U T C ekstra olduğu için. Yine B F'ye girerseniz B F ekstra oldu. Artı bulunduğunuz sunucuda oldu ya, e, Felankor'a gittiniz. Felankor her gün düşüyor. iki kere, üç kere. E, Felankor'u kestiniz. Pay aldınız. Yani bunlar işin ekstrası. Bunun haricinde U T C dediğim gibi hiç saymadım ama ayda dört kez cuma günleri girebiliyorsunuz saat dokuzda. Girebiliyorsanız, başarılıysanız içeriden düşürdüğünüz kutulardan şansınıza belki beş aylık premium parasını, belki on aylık premium parasını alacaksınız. O ekstra. O yüzden onları kay-, için içine hani katmadım. Ee, sizin alacağınız iki G B kısaca kalan doksan T L'lik bir bütçemiz vardı. Premium'a verdiğimiz para. Bunu zaten fazlasıyla çıkartıyor arkadaşlar. Hani premium paramı çıkartabilir miyim diye soranlar varsa bu şekilde premium parası çıkıyor. Ama günlük Draki'ye mutlaka girmelisiniz. Günlük J R'ye mutlaka girmelisiniz. Günlük F T'ye mutlaka girmelisiniz. Ekstra kaoslar, B D V'ler bunların hepsi ekstrası. Alırsınız, satarsınız, pazar yaparsınız. Bunları saymıyorum. Veya, e, C Z'ye çıkıp günde yarım saat, bir saat mob kesersiniz. Onlar tamamen işin ekstrası. Ha böyle oynayarak item yapabilir miyim diye soranlarınız da olacaktır. Bu oynayacağınız sunucuya göre değişir. Diyez'de olursanız peyderpey ağır ağır item yaparsınız. Hani bu iki G B kastınız, e, bir G B'yi sattınız mı zaten premium'u kurtarıyor gibi bir şey oluyor. Kalan bir G B'yi satmazsanız atıyorum. Ne yaparsınız? E, o bir G B'ye çok rahat şekilde mesela burada iki tane artı bir roçu ilk daha ayda alabilirsiniz. Üstüne de artı bir sos zorlayabilirsiniz belki. Hani bunun gibi ufak ufak item toplayabilirsiniz çarada. Yani, e, Diyez, Ares gibi sunucularda çok zor olmaz ama yeni sunucular tabii farklı durum. Burada premium'u çıkartabilir miyiz veya hangi premium'u almalıyız diye soran arkadaşlar için ben böyle bir hesap, böyle bir çıkarım yaptım. Bu iş, e, biraz emek işi. Yani Knight Online oynuyorsanız hiçbir şey yapmadan, e, para gelmiyor. Premium'u ya cebinizden alacaksınız ya da biraz oyunu oynayıp premium'u geri döndürüp, e, bedava oynamaya çalışacaksınız. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.